Twice üyeleri Müslüman fanlar için İslam dinine uygun giyindi. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Twice iki bin on dokuzda gerçekleştirdiği dünya konserinde Malezya'nın başkenti olan Kuala Lumpur'a gitti. Malezya'nın resmi dini İslam olduğu için konser sırasında İslam dinine uygun giyindiler. Hadi konserden kısa bir kesit izleyelim. Başka dinlere bu denli saygılarının olması gerçekten çok hoş. Anlamayanlar için mini elbisenin altına bacakları gözükmesin diye tayt giydiler. Twice'ın bu düşünceli davranışı hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz gençler, öpüldünüz.